Aile ve Kadın Danışma Merkezimiz hizmete girdi. Bu belediyemizin verdiği bir hizmet. Tüm kadınlarımızı, aile ile ilgili sıkıntılar yaşayan, danışmanlık almak isteyen tüm vatandaşlarımızı burada ücretsiz bir şekilde bir psikologumuz ve bir adet sosyologumuz sizi karşılayacak ve onlara yardım edecekler. Yerimiz İlhan Ayverdi Halk Konağı'nda. Vatandaşlarımızı, bu konuda danışmanlık almak isteyen, her konuda yardım isteyen vatandaşlarımızı buraya bekleriz. Mekanımız herkese, tüm Akhisar'a hayırlı olsun.
Normalleşme süreci kapsamında 1 Haziran itibariyle Kadın ve Aile Danışma Merkezimize bir psikolog ve bir sosyolog meslek grubu olarak hizmetimize başlamış bulunmaktayız. Burada başta kadın danışanlarımız olmak üzere halkımıza psikolojik ve sosyolojik açıdan rehberlik ve danışmanlık yapmak üzere çalışmalarda bulunacağız. Temel hedeflerimiz kadınlarımızın toplum arasında daha iyi bir yere gelerek, kendilerini daha iyi ifade ederek ve söz sahibi olmalarını sağlamak amacıyla destekler sağlamaktır. Burada hizmetimiz haftanın 5 günü 8 ve 5 mesai saatlerinde arasında devam edecektir. Tamamen ücretsiz olup gönüllülük ilkelerine dayanarak danışanlara hizmet vermiş olacağız. Amacımız ilçede yaşayan kadınların sorunlarına çözüm önerileri getirmek, kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlamaktır. Ayrıca toplum olarak daha çok kitleye hitap edebilmek açısından farklı zaman dilimlerinde konferans ve seminerlerimiz olacak. Bunlarla sizi daha bilinçli bir vatandaş seviyesine getirebilmek ve farkındalık yaratmaktır. Başta kadınlarımız olmak üzere tüm Akhisar halkımıza merkezimizin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Tüm danışanlarımız gerek telefonla gerekse merkezimizi ziyaret ederek yüz yüze görüşmelerle merkezimizden hizmet alabilirler.
Başta kadına şiddetin her türlüsüyle mücadele etme ve önlenmesi amacıyla kurulan merkezimiz bugün itibariyle açılmış bulunmaktadır. Akhisar halkı için hayırlısı olmasını temenni ediyorum. Kadın ve Aile Danışma Merkezimize başvuran kadınların ihtiyaçlarını belirleyip saha çalışmaları yapmayı planlıyoruz. Kurumların yapı taşı olan aile bireylerine yönelik psikolojik destek sağlanacak olup randevu alarak bu hizmetimizden ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz.